Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen Rüya Tabiri YouTube kanalına hoş geldiniz. Rüyada böcek yemek. Rüyada böcek yemek, sıkıntı ve evlilikte yaşanabilecek sorunlara işaret eder. Bu tür rüyalar, rüya sahibinin enerjisini ve verimini düşürme olasılığı taşıdığından, başarıya ulaşmakta zorluklar yaşanabileceği anlamına gelir. Rüyada yemekten böcek çıktığını görmek, rüya sahibinin etrafında kötü niyetli kişilerin bulunduğu hakkında uyarıcı bir mesajdır. Bu, rüya sahibinin yakın çevresindeki insanların niyetlerini dikkatli bir şekilde değerlendirmesini gerektirir. Rüyada vücutta dolaşan böcek görmek. Rüyada vücutta dolaşan böcek görmek, kişinin hayatında sıkıntı çektiğini simgeler. Bununla birlikte müjdeli haber alma olasılığı da vardır. Bu, tiksindiği insanların etrafında olduğu anlamına da gelir, yani dedikoduların döndüğü anlamına gelir. Ayrıca rüyada böcek görmek, geveze biriyle evlenmeye yorulur. Rüyada saçta böcek görmek, rüya sahibinin zihinsel durumuna olumsuz etki yapabilecek olayların gelecekte yaşanabileceği anlamına gelmektedir. Aynı zamanda kişinin iş alanında kazanacağı paraya da işaret etmektedir. Rüyada sırtta böcek görmek, kaygı ve kayıpların habercisi olarak algılanır. Bu rüya, kişinin yakın zamanda yaşayacağı olumsuz olayların habercisi olarak yorumlanır. Ayrıca rüya sahibinin ailesiyle olan ilişkisinde yaşanabilecek sorunların da işaretidir. Rüyada ağızdan böcek çıktığını görmek. Rüyada ağızdan böcek çıkması, kendisi için olumlu sonuçların habercisi olarak kabul edilir. Bu, kendisine huzur ve mutluluk sağlayacak bir olayda son sözü söylemeyi mümkün kılar ve bu durumda büyük bir sevinç yaşanacaktır. Rüyada kulaktan böcek çıkması, bela olabilecek bir olay veya duyulacak bir şeyin rüya sahibini mutsuz etmesi anlamına gelir. Rüyada bu tip bir olayın yaşanması, rüya sahibinin dikkatli olması ve çevresindeki olaylara daha fazla önem vermesi gerektiği anlamını taşır. Burnundan böcek çıkması, rüya sahibinin rahatsız edici bir durum yaşayacağını ve bunun üzerine hayatının normale dönmesinin zorlaşacağını gösterir. Bu rüya, gündelik hayatının yolunda gitmeyeceği zamanların gelmesine yol açabilir. Rüyada yatakta böcek görmek. Rüyada yatakta böcek görmek, genellikle stresli günlerin yaklaştığının habercisi olarak yorumlanmaktadır. Ayrıca sahip olduğumuz şeylerin değerinin bilinmesi gerektiğine işaret eder.
Rüyada zehirli böcek görmek. Rüyada görülen zehirli böcek, rüya sahibinin etrafında olan ve ona olan nefretini belli etmeyen sinsi kişinin varlığına delalettir. Bununla birlikte bu rüya aynı zamanda bu kişinin duygularının saklı kaldığını da göstermektedir. Rüyada böcek yakaladığını görmek, çevresinde kötü kalpli ve dedikoducu birkaç kişi olduğu ve bu kişilerden biriyle evlenebileceğinin, bu yüzden mutsuz olacağının işaretidir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Umarım beni izlemeye devam edersiniz. Hoşça kalın.